Kayısı deposu olarak kullanılan fabrikada tadilat sırasında yangın çıktı. Alevlere teslim olan fabrika cayır cayır yandı.
Yol dönüyor ya, oradan geliyor.
Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde bulunan ikinci organize sanayi bölgesinde on iki bin metrekarelik kayısı deposu olarak kullanılan fabrikada tadilat yapıldığı esnada iddiaya göre kaynak makinesinden sıçrayan kıvılcım binanın izolasyon malzemelerine sıçradı. Alevler içeride bulunan boş plastik kayısı kasalarına da sıçrayınca yangın bir anda büyüdü. İhbar üzerine Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı çok sayıda itfaiye ekibi bölgeye yönlendirildi. Jandarma ekipleri yangın yerinde çevre güvenliği alırken olay yerine sağlık ve AFAD ekipleri de yönlendirildi. İtfaiye ekipleri alevlere müdahale ederek yangının kontrol altına alınması için büyük çaba sarf etti. Kimsenin yaralanmadığı yangında olay yerine gelen Malatya Valisi Hulusi Şahin'le milletvekilleri Bülent Tüfenkçi ve Ahmet Çakır da yetkililerden bilgi aldı.
Araçlarınız yeterli.
Yangınla ilgili açıklamalarda bulunan Vali Şahin ve Milletvekili Tüfenkçi, tek tesellilerinin can kaybı yaşanmaması olduğunu söyledi.
İçinde bulunan e, kayısı kasaları ve binanın izolasyon malzemeleri yanıyor şu anda. E, bina boştu. Dolayısıyla herhangi bir üretim olmadığı için herhangi bir canla ilgili bir konu yok. E, Büyükşehir Belediye'mizin İtfaiye Daire Başkanlığı çok hızlı bir şekilde müdahale etti. Civarda organize sanayimize ait fabrikalarımızın e, itfaiye araçları da vardı. Onlar da müdahale etti. Şu an itibariyle kontrol altında. Fakat e, yangın petrol türevine sıçradığı için bunların ne-, nevileri gereği böyle hemen sönmezler ve gördüğünüz gibi böyle koyu bulutlar çıkar. E, şu anda yan taraftaki unsurlara da zarar vermeden kontrollü bir şekilde söndürülmeye çalışılıyor.
Tabii geçmiş olsun diliyoruz sanayicilerimize. Özellikle e, kayısı ihracatında e, iyi bir yerde olan arkadaşlarımızın e, böyle bir kazayla maruz kalmaları bizleri de üzdü ama sevindirici tarafı e, can kaybı yok, yaralımız yok. Dolayısıyla e, geçmiş olsun, zararlar telafi edilir tabii.
Fabrika alanının dört bin metrekarelik kapalı alanında çıkan yangın saatler sonra kontrol altına alınabilirken küle dönen kayısı deposunda büyük çapta maddi hasar meydana geldi.
Bölgeye gelen Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Ata Sadıkoğlu da işletme sahibine geçmiş olsun dileklerinde bulunarak oda olarak yangında zarar gören üyelerinin her zaman yanında olacaklarını ifade etti.
Önemli olan bir göçmezler işletmesinin bir fabrikası burada. Sebebi hala belirsiz bir yangın çıktı ve fabrikanın tamamı hasar görmüş durumda. Buradaki tek sevindirici olay can kaybının olmaması ama maddi ciddi bir hasar var.